After all, it feels like nothing changed in our lives. Don't know how I keep loving you all the time. Come with me tonight. Look at all the stars from behind.
Herkese selam arkadaşlar. Bu hafta size çok değişik bir yerden sesleniyorum. Ee, güneşin olduğuna şu an bakmayın. Bu da hava bayağı soğuk şu an. Ee, <clears throat> hem ziyaret hem ufak bir gezi olsun istedik. <clears throat> Bu hafta bir değişiklik yaptık. Sizlere Kayseri'den, Erciyes'ten hepinize selamlar. Şu anda Kayseri Erciyes Dağı'na gelmiş bulunmaktayım. Şimdi burada kısa bir tur yapacağız. Şöyle bir etrafı göstermek istiyorum sizlere. Şu şekilde ilk başlangıç noktamız. Şuradan teleferiklere bineceğiz. Şöyle karşımızda da Erciyes Dağı'na çıkacağız. Şöyle etrafı keşfedeceğiz. Şu alanın hemen ön tarafı otopark. Böyle bir alandan başlıyoruz. Hadi bakalım yukarıda neler bekliyor bizi. Erciyes'e çıkmak için e, teleferik için şimdi bilet alacağız. Burada bilet fiyatlarını göstereyim size. Şöyle kişi başı, daha aşağıda olmamıza rağmen burası bayağı soğuk. Şurası da Kayseri'nin merkezinden geldiğimiz yol. Böyle geliyor. Buradan bir girişi var. Ee, şuranın arka tarafından da bir girişi var. Ee, ben o tarafa bıraktım aracı. Oradan bu tarafa geldim. Hemen bilet satış noktası burası. Buradan biletinizi alıp şurada da bir anıt gibi bir şey var. Bileti aldıktan sonra da şuradan e, Erciyes yazısının ilerisinden de teleferiğe bineceğiz. Şu şekilde Erciyes'e doğru çıkacağız.
Teleferikten indik burada. Ee, buradan şu tarafa doğru da bir yol gidiyor. Orada bir patika var, yürü-, yürüyüş yolu. Burada var bir tane yürüyüş yolu. Yukarıda bir kamelya var. Şurada bir tane patika yol var ama oradan çıkılıyor mu onu bilmiyorum. İndik bu şekilde. Hadi gidelim. Biraz trekking. Biraz dağa tırmanalım. Ama öyle bir rüzgar esiyor ki beynim uyuştu şu anda. Bakın insanlar oradan geliyorlar. Göstereyim onları da şöyle. Bayağı dik bir rampa. Nefes nefese. Nefes nefese kaldım. Şurada bir patika yolu buldum. Şuradan saptım. Şu manzarayı merak ediyorum. Şu manzara. Evet. Şu şekilde göstermek istiyorum. Güneşli bir hava var. Ama esen rüzgar çok şiddetli ve gerçekten dondurucu bir soğuk var. Şu şekilde Kayseri ayaklarımızın altında. Şu şekilde. Şu karşı tepelerde de iş makineleri falan var. Teleferikle çıkma yerleri falan var. Buradan bu şekilde yukarıya çıkılıyor anladığım kadarıyla. Ama bakalım biz çıkabilecek miyiz? Çıkamayacak mıyız? Duruma göre bakacağız, değerlendireceğiz. Evet.
Evet. Şimdi biraz dolaştım. Biraz dolaştıktan sonra artık aşağıya inmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok soğuk. Oturacak alanlar var. İşte çay kahve içebileceğiniz şurada restoran, sucuk ekmek yiyebileceğiniz bir yer var. İşte teleferik buraya kadar geliyor. Buranın başka kısımlarında da şu ileri taraflarda da başka teleferikler var. Şimdi dağın şu tarafı, geldiğim yerin öbür tarafını da göstermiştim. Orada da şeyler var. Orada da yeni teleferikler yapıyorlar büyük ihtimalle. İş makineleri falan vardı orada. Buradan da kaymadan aşağıya bir düşersek. Şimdi işte inmeye çalışıyorum. Acayip kayıyor yerler. Evet, burası neymiş? Burasının adı Tekir'miş. Tekir. Hani kedimiz vardı derler ya, Tekir diye. Öyle bir şey. Şimdi aşağıya iniyorum. Şu aşağıda e, aktivitelerin yapıldığı alanlar, orada A T V kiralamaları falan da yapılıyor gördüğüm kadarıyla. Onların da aşağıya indiğim zaman fiyatlarına bakacağım. Bunların bilgilerini de sizlere vermeye çalışacağım. Şimdilik şuradan aşağıya bir inebilirsem değişik yerler çekmeye devam edeceğim. Evet, size bahsetmiştim buranın rakımını falan hiçbir şeyini bilmiyorum diye. Şöyle göstermek istiyorum. iki bin dört yüz altmış altı metre. Şöyle de şanlı bayrağımız. Şimdi teleferikten indiğimiz zaman da bu tarafa biz de gitmedik. Daha ben yeni gidiyorum bu tarafa da. Ha, burada karlar var. Ha, Tekir, sucuk evi. Şurada şöyle bir yer var. Şurada bir taht var. Tabii, e, şey, kayak ekipmanlarıyla. Orada da, e, bir şeyler yiyip içebileceğiniz bir alan var. Burası da bu kadar. Bu şekilde aşağıya indiğim zaman oranın bilgilerini de vermeye çalışacağım.
Şimdi tepeden indik. Ee, A T V için konuştum. yirmi dakikası altı yüz T L, yarım saati sekiz yüz T L. Şimdi orada ödemesini falan yaptık. Yolun karşı tarafından kalkış yerleri varmış. Oraya gidiyoruz şimdi. Oradan A T V'ye bineceğiz. Şöyle bir dağ bayır yapacağız. Hadi bakalım.
Seslen bana.
Heh, o kayıtta zaten.
Tamam.
Bakayım. Aynen kayıtta.
Seni alacağım mı?
Yok yok, beni almana gerek yok.
Tamam.
Hoppa. Teyzem sıkı tutun ha. Ne oldu?
Fotoğraf çekmek isterseniz burada çekinelim, ondan sonra devam edelim.
He, çekilelim. Tamam. Bu kadar uzun geleceğini bilmedim ya.
Bu kendisi duruyor mu şu an freni bıraksam?
Yok, gitmez. Direksiyon şöyle bir dur hocam.
Tamam. Tamam. Al. Senin şimdi.
Huh.
Nasıl güzel miydi hocam?
Vallahi ilk deneyimimdi.
Öyle mi? Kendinize iyi bakın.
Kardeşim çok teşekkür ederim.
Ne demek hocam, estağfurullah.
Kayıttayız. Selam söyle arkadaşlara.
Tamamdır, iyi günler. Bir daha bekleriz kışa falan.
İnşallah, inşallah. Arkadaşlar, e, A T V sürüşümüzü yaptık. E, bayağı iyiydi, keyifliydi ama gerçekten aşırı soğuktu. Hemen A T V'den indiğim ta- <laughs> takdirde sesim kısılmıştı, yani şu an sesim zor çıkıyor gibi. E, şunu söylemek istiyorum ben. <clears throat> Erciyes Dağı hemen şurada. Erciyes Dağı'nın eteklerinde şurada şimdi bir ana cadde var. Burada Kayseri'ye giden cadde burası. Ee, Kayseri'ye giden caddenin üst kısmında da, e, alt kısmında da Kayseri Belediyesi'nin yapmış olduğu böyle bir sosyal alan var. Böyle kamelyalar var. Yani insanlar buraya geliyor, böyle görüyorsunuz. Herkes gelmiş, e, oturuyor. Aşağıda şurada ileride bir park var, büyük bir e, top sahası var. Yani buraları ufak ufak sanki değerlendirmeye başlamışlar gibi görüyorum. Şimdi burada bir ufak bir kahve molası verdikten sonra yolumuza devam edeceğiz. Bu sosyal alanları da göstermek istedim. Böyle, e, içerisinde arabalarınızla gez-, gezebileceğiniz, işte istediğiniz kamelyaya gidip oturabileceğiniz herhangi bir, e, ücreti falan yok. Tamamen ücretsiz. Şöyle giriş kapısı hemen şurası zaten. E, yolun kenarından direkt buraya giriş sağlanabiliyor. Bu şekilde kamelyaları var.
Bence hoş bir davranış. Bence çok iyi. Yani İstanbul'da böyle bir şey bulmak kolay değil diyorum. Yolumuza devam edeceğiz. Kayseri'nin kalesinin önündeyim. Şöyle göstereyim. Kalenin önündeyim. Ee, burada nerede mantı yiyebilirim diye sordum. Bana Elmacıoğlu dediler. Hemen kalenin dibinde kalıyor. Şöyle bir etrafı göstermek istiyorum ben de. Şöyle otobüs durakları, kale. Kalenin içinde çarşısı falan varmış. Yeraltı çarşısı falan varmış. Onlara girip bakacağız. Şurada karşıda Osmanlı kahvecisi varmış. Bu şekilde şöyle yürüyelim bakalım. Karşıya nereden geçeceğiz? Şurası, bu görmüş olduğunuz alan medreseymiş. Ha, içerisi güzel bir kafe var içeride. Şöyle bakalım. Ne yazıyor burada? Bu şekilde bir medrese varmış. İçerisinde bir kafe var. Ha, burada alt geçit var. Alt geçitten şöyle kaleye geçeceğiz. Evet. Kayseri mantısını yedik. Şimdi kalenin içinde çarşı varmış. Orayı gezeceğiz. Şöyle kaleyi gösteriyorum.
Canlı müzik eğlence.
Şu şekilde. Bakalım kalenin içinde canlı müzik falan da oluyormuş. Gireceğiz, bakacağız içeriye.
Hani ne oldu? Kapanmış ya Sevim Hanım.
Endamın yeter, gözlerin yeter, uğramasın sana ne hüzün ne de keder. Endamın yeter, gözlerin yeter, uğramasın sana ne hüzün ne de keder. Kalbim senden, senden vazgeçmeyecek, korkma içimde, aşkın hiç bitmeyecek. Eğer istersen sonsuza dek sürecek, İnan bu adam hep seni seni sevecek. Gönlüm senden, senden vazgeçmeyecek, korkma içimde, aşkın hiç bitmeyecek. Eğer istersen sonsuza dek sürecek, İnan bu adam hep seni sevecek. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Eyvallah.
Şimdi canlı müzik eşliğinden de çıktık. Güzel bir ortamdı. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Kayseri Kalesi'nin içinde bulabileceğiniz çok güzel bir etkinlik. Arkadaş da bayağı iyi çalıyor, bayağı iyi söylüyor. Kendisiyle de konuştuk biraz. Evet. Kayseri merkezindeki gezimizi de burada sonlandırıyorum. Güzel bir gündü. Biraz üşüdük, biraz ısındık. Güzel şarkılar eşliğinde eğlendik. Bugünün de sonuna geldik. Ee, videomu beğendiyseniz beğenin lütfen. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Tekrardan yeni bir videoda, yeni bir yerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Kalbim senden, senden vazgeçmeyecek, korkma içimde, aşkın hiç bitmeyecek. Eğer istersen sonsuza dek sürecek, İnan bu adam hep seni seni sevecek. Gönlüm senden, senden vazgeçmeyecek, korkma içimde, aşkın hiç bitmeyecek. Eğer istersen sonsuza dek sürecek, İnan bu adam hep seni sevecek.